Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoşgeldiniz. Bugün sizlere ekmek banmalık, etsiz harika bir patlıcan yemeği tarifi hazırladım. Bu yemeği mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta malzemeleri göstermekle işe başlıyoruz. Dilediğiniz oranda malzemeleri artırıp azaltabilirsiniz isterseniz. Bir adet irice kırmızı bibere ihtiyacımız var. beş altı adet sivri biber kullanıyoruz. dört orta boy büyüklüğünde patlıcana ihtiyacımız var. Patlıcanları alaca olacak şekilde soyuyorum. dört beş adet domatese ihtiyacımız var. bir adet irice kuru soğana ihtiyacımız var. Soğanlarınız küçükse iki adet kullanmaya özen gösterin. Çünkü bu yemek soğanlı olduğu zaman çok daha güzel oluyor. dört beş adet de sarımsağa ihtiyacımız var. Fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt seriyorum ve malzemeleri bu tepsinin içerisinde harmanlıyorum. Ekstra bir kapkacak kirletmenize gerek yok. Patlıcanları dörde bölüyorum. Kuşbaşı olacak şekilde patlıcanları doğruyoruz. Çok fazla küçültmemeye özen gösterin ki yemeğin içerisinde patlıcanlar eriyip gitmesin. Bu boyutlarda doğramış olmanız yeterli olacaktır. Yeşil biberleri de aynı şekilde çekirdeklerinden arındırıyorum. dört beş parçaya ayırıyorum. İkiye ayırmıyoruz biberleri kesinlikle. Çünkü hacimsiz olduğu için yemeğin içerisinde eriyip gidiyorlar. dört beş parçaya bölmüş olmanız yeterli olacaktır. Kırmızı biberi de aynı şekilde dörde bölüyorum. Kuşbaşı boyutunda kırmızı biberleri de doğruyorum. Malzemelerim hazır. Üzerine dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağı gezdiriyorum. Yağ oranı tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Sebzelerimi fırın tepsisinin içerisinde güzel bir şekilde harmanlıyorum. Fırınımda açıyorum. iki yüz yirmi derecelik fırında patlıcanlarımızı, biberlerimizi kızartacağız. Derin yağda kızartmadığımız için hem hafif hem de kalorisi düşük muhteşem bir yemek oluyor. Mutlaka ve mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Tepsinin tabanına seriyorum ve fırına gönderiyorum. yirmi yirmi beş dakika kadar fırında pişmiş olması yeterli olacaktır. Fırından bir kez çıkartıyorum. Bir kez karıştırıyorum. Tekrardan fırına veriyorum. Her tarafı bu şekilde kızarmasına özen gösterin. Sebzelerimiz hazır. Geçelim diğer pişirme aşamasına. Soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Üzerine dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Güzel bir şekilde soğanı kavuruyorum. Domateslerin kabuklarını soyuyorum. Yemeklik olacak şekilde domatesleri doğruyorum. Domateslerin üzerine ince ince doğramış olduğum sarımsakları alıyoruz. Bir tatlı kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Domatesin hem asidini hem de ekşiliğini kırmış oluyoruz bu şekilde. Bir tur karıştırıyorum, kapağını kapatıyorum ve domatesleri pişirmeye bırakıyorum. Domatesler suyunu saldıktan sonra hazırlamış olduğumuz, kızarttığımız sebzeleri domateslerin üzerine alıyoruz.
Bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Damak tadınıza göre tuzu ilave edebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Yemeği pişme aşaması boyunca sadece bir kez karıştırıyoruz. Sebzeleri ilave ettikten sonra bir tur karıştırıyorum. Daha sonrasında kesinlikle karıştırmıyorum. Bu aşamada her tarafına güzel bir şekilde dağılmasını sağlayın sebzelerin. Ara ara piştiği sırada ara ara bu şekilde sallıyorum ki domatesin suyu her tarafına yayılsın. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte yirmi yirmi beş dakika kadar hiç karıştırmadan yemeği pişiriyorum. Muhteşem bir yemek oluyor. Mutlaka ve mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Şimdi yemeğin dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Lokum gibi muhteşem bir patlıcan yemeği oluyor. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Deneyip yaparsanız mutlaka ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.